Bak benim usulüm de şudur. Ben size bir konu anlatıyorsam, size bir konu anlatıyorsam, e, illa ki anlattığım konu haktır zaten de onu zayıf bir hadis-i şerifle desteklerim. Senin beynin basmıyordur benim sana anlattığım şeyin hak olduğunu. Sen kendi kafana göre bir şeyler duymuş, kendi kafana göre gidiyorsundur da. Ben sana onu yediririm. Bak peşinden söyleyeyim sana. E, anlattığım şey haktır ama bazen o konu yani teferruatlı bir konudur. Zayıf hadisi şerifle desteklerim onu. Anlattığım şey zaten haktı da zayıf hadisi şerifle desteklerim. Bu benim usulüm lan. Hani bu şu kanalda dikkat edin. Ben böyle anlatıyorum değil mi çoğu zaman?
Evet.
Niye? Çünkü ben illaki isterim ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin bir ismi şerifi geçsin. Hani bir ismi şerifi daha geçsin. Bir salavat daha getirmiş olalım. Hani ben getirdim aynı zamanda siz de getirmiş olun değil mi? Bereket kimdendir? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerinden. Benim bir bereketim mi var lan? Hazır olanı kaçırırız. Anladın? E benim usulüm bu lan. Ha beğenmiyorsan diyeceğim bir şey yok yani. Yol nasıl gideceğini, gidiş şeklini anlat, anladım. Beni yorma. Kapıyı biliyorsun.